Hazreti Peygamber'in Hazreti Ebu Bekir'i İslam'a davet etmesi. Ebu Bekir Sıddık evinden çıkıp Resulullah'a gidiyordu. Cahiliye döneminde de Peygamber'in dostuydu. Resulullah'la yolda karşılaştı ve "Ey Ebel Kasım! Sen kavminin meclislerinden kayboldun. Onların yanına gelmiyorsun. Seni atalarını ayıplamakla itham etmektedirler" dedi. Bunun üzerine Resul-i Ekrem Ebu Bekir'e hitaben "Ben Allah'ın Resulüyüm. Seni Allah'a davet ediyorum" dedi. Sözünü bitirdikten sonra Ebu Bekir Sıddık Müslüman oldu ve Resul-i Ekrem onun yanından ayrıldı. Fakat Mekke'yi kapsayan iki dağ arasında Resul-i Ekrem'in Ebu Bekir'in İslam'ından sevindiği kadar sevinen hiç kimse yoktu. Ebu Bekir Sıddık evine gitti. Osman bin Affan'a, Talha bin Ubeydullah'a, Zübeyir bin Avvam'a, Sa'd bin Ebi Vakkas'a vardı, teklifte bulundu. Onlar da Müslüman oldular. Ertesi gün Osman bin Maz'un, Ebu Ubeyde bin Cerrah, Abdurrahman bin Avf, Ebi Seleme bin Abdülesed, Erkam bin Ebil Erkam'ı getirdi. Onlar da Müslüman oldular. Allah'ın Resulü şöyle buyurdu. İslam'a davet ettiğim herkesin yanında bir tereddüt, bir düşünce vardı. İlk etapta hemen İslam'ı kabul etmediler. Ancak Ebu Bekir bu hükümden müstesnadır. Ona İslam'ı tebliğ ettiğimde tereddüt etmedi ve duraklamadı.